Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizinle Minecraft'ta devam ediyoruz. Şimdi şey yaratacağız. Yeni bir dünya yaratacağız Creative'de. Bu dünyada build yapacağız sürekli. Yeni bir seriye başlıyormuş gibi bir şey olacak. Build. Tamam. Creative. Hadi bakalım. Şimdi köprü yapacağız arkadaşlar. Nehir bulursak. Arkadaşlar server'a devam edeceğiz. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Siz de yorumlarda söyleyin. Burayı hatırlıyorum ben. Tamam arkadaşlar, burada yapmıştık biz bir tane. Düz gerekiyor. Tamam, tam burası. Şimdi odun. Şuna yapalım. Stone slab gerekiyor. Değil. Bu olsun. Tamam. Çit gerekiyor şimdi. Çit burada mı? Burada mı? Burada mı? Çit, tamam. Uyumlu olsun. Çit kapısı değil. Çit bu olsun. Tamam. Tamam. Heh. Şimdi 1 1 2 3 4'e 4 yapalım. Oluyor mu? Oluyor galiba. Bir dakika. Şimdi ben alalım bir tane. Oraya düzelteceğim. Allah. Buraya, buraya, buraya. Tamam. Oldu galiba. Tamam, fazla da olmuş. Bayağı bir fazla olmuş. Şimdi böyle yukarı çıkalım. Buraya, buraya, buraya. Tamam, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Tamam, uçalım şöyle. Böyle. Şunu kır. Ya. Dalga mı geçiyorsun abi? Kırar mısın şunu? Tamam. Heh, şimdi bunu buraya koyalım. Buraya. Buraya. Koydum galiba ben buraya. Tamam. Bakalım buradan buraya çıkabiliyor mu? Deneyelim. Şuraya kır.
Çıkabiliyorum, evet. Tamam. Şimdi bura biraz zor olacak. Çünkü bir şey koymam gerekiyor. Böyle üstlemesine koymam gerekiyor. Suyun altına mı gireceğiz? Dur. Olmuyor. Aklıma bir şey geldi. Tamam, evet, kameraya geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, facecam'de biraz sorun oluyor. Koy, tamam. Hem daha gerçekçi olur arkadaşlar böyle. Hem de güzel görünür. Bence. Tamam. Tamam. Şimdi hadi. Tamam. Dur. Aa, buraya şey yapmış. Odun tarlası. Ha ha. Ben bunu bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Şuraya kadar bitireceğim. Geleceğim. Evet arkadaşlar, bitti sonunda. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı inelim. Şuraya bir tane stone slab koyalım. Stone slab mi? Emin misin? Tamam. Şurada görüntü açısından koyalım. Şimdi çit. Hop hop. Şuraya kır. Tamam. Hadi. Şöyle koyalım. Görüntü. Dekorasyon bunlar. Ay, iyi ki oraya koymamışım. Yoksa biterdi. Tamam. Köprünün tek blok olmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden buraya koymayacağım. Yanlardan uzatacağım. Böyle. Sonra bunun üstüne koyacağım. Tamam. Allah. Yanlış yere koyduk. Tamam. Tamam. Daha güzel oluyor. Arkadaşlar yapmam istediğiniz boyutlar varsa söyleyin. Yaparım yani. Karakter de yapabilirim. Fark etmez. Şunu kıracağım da var ya, bir sürü şey kırdım. Tamam. Tamam. Hadi.
Oyun beni dalga geçiyor. Allah. Tamam. Koydum ben. Tamam dur, şurayı kıracağız. Buraya yanlış olmuş. Evet arkadaşlar, bitti. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Daha fazla video istiyorsanız söyleyin. Yorum atmanız yeterli. Benden bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.